Minecraft'ın 41. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten çok çok eğlenceli bir bölümdü. End yağmasını tamamladık. Kardeşime hediye verdim ama bugün çok üzücü bir haberimiz var arkadaşlar. Zaten videonun içinde göreceksiniz. Belki başta da onu yazmışımdır. Cidden çok üzüldüm. Minecraft videolarına destek için videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bildirimleri mutlaka açın ve 700.000 abone olmamıza çok az kaldı. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bugün saat 2'de canlı yayınımız var. Minecraft ve Ark'la devam edeceğiz. Sonra ekiple başka oyunlarda belki oynarız. Mutlaka canlı yayına bekliyorum. Bugün saat 2'de açıklama bölümünde linki var. Nonolive'e bekliyorum. Laf fazla uzatmayayım. Hadi videoya geçelim bakalım. Bugün yapacağımız şeyler şu. End yağmasını sonlandıracağız. End'de basılmamış parça, basılmamış toprak bırakmayacağız. End'e tekrardan gidiyoruz. Aynı zamanda evimin içinde döşeyeceğim ve güzel bir fırlatıcı sistem yapmayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. Nakarat çiçeği meyvesini ekmemiz gerekiyor. Çünkü evimizin içini döşeyeceğiz bugün inşallah. Şuraya bir tane ekmeyi düşünüyorum. Şu iki. Aynen. Buralardan çıksınlar bence.
Ah Laz, üzümlü kekim. Niye böyle diyorsun?
Aa, hemen büyüdü lan. Üzümlü kekim mi? Biraz daha uzak yapsaydık çok güzel olurdu. Üzümlü kekim ne lan? Sen nasıl konuşuyorsun? Oo, çok iyi durdu. Çok iyi durdu bu arada nakarat meyvesi çiçeği.
Şimdi bunları bir gel.
Hemen uzadı lan. Aha. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Eve hava kattı ha. Cidden şunlara bak. Evet, uzak olsun diyenler var. Dur bir dakika, biraz daha bir tık daha uzak yapacağım. Fena oldu diyen var.
Ben uçamadım.
Tamamen uzadıkları zaman bakacağız. Uzamaları için müsait bir konuma getirdim onları. Uzaktan bir daha bakacağım bunlara. Bence evin etrafında çok güzel durdular bu arada. Uzayınca daha da güzel duracaklar bence.
Hmm.
Okey. İnsanlar dedi ki chat, YouTube'daki yorumcular da dedi. Şuraya koyma abi dedi.
Ne?
Şuraya. Ha?
Ne?
Ne mi?
Aha.
Koyma dediler. Şöyle koyduğumuz zaman basıyoruz, giriyoruz içeri. Okey. Şu asansörü çok kişi beğenmedi. YouTube yorumlarında da öyle. Bu asansörü kırıp yerine merdiven falan mı yapsam ya?
Sandık. Aha buldum.
Chat ne diyorsunuz? Komple kırayım, merdiven mi yapayım buraya ya?
Hmm.
Şöyle yukarıya doğru çıkalım.
Zümrüt.
Ne diyorsunuz chat? Merdiven falan yapabilirim buraya ben.
Zümrüt iyidir.
Merdiven yap diyenler var.
Aa bir köy daha. Çok iyi lan.
Şu bir.
Lan.
Şuraya sandıklarımızı koyacağız abi. Başka çaremiz yok yani.
Hugo buraları lootladın mı?
Sandıklar böyle.
Çok iyi.
Aşağı kat da sandık katı olabilir. Şöyle. Bence şurada sandıklar dursun.
İyi tamam.
Sandıkların üzerine bence eşya çerçevesi nerede? Şu şekilde koyabiliriz.
Lootla lootla lootla.
Şurası iyi oldu bence. Tablolar nerede? Tablo yanımdaydı. Heh, tablo. Orantılı bir şekilde şu.
Vay be.
Şuraya bir tablo. Tamam.
Vallahi sevinirim. Tapınak. Tapınak.
Tamam, güzel. Tablolar nasıl durdu arkadaşlar?
Çok güzel.
Güzel durdu mu? Bence çok iyi durdu tablolar.
Güzel.
Şu duvara tablo koymayı düşünüyorum. Tamam. Bu duvarda siyah tablo çok güzel yakıştı bu duvara. Tamam, güzel. Tamam, yeterli bence buraya tablo. Merdiven olayını ben halletmeye çalışayım. Merdiven. Şimdi merdiveni abi bak, ben merdiven niye koymadım? Tamam, biliyor musunuz? Sebebi şu. Şu camı kapatıyor merdiven. Yani şu cam GG oluyor, anladınız mı? Cam şöyle görünüyor. Dolayısıyla bu camın kapanması çok kötü duruyor ya. Yine de bir deneyeceğim. Yine de bir deneyeceğim. Nereden başlatabiliriz? Şunu şöyle koymak zorundayım. Gel merdiveni bir daha aşağı. Tekrar kuvars bloğu, kuvars bloğu. Tekrar merdiven. Bak camı kapattı, gördün mü? Ne Anladık biz bu işten. Şöyle ve hadi diyelim böyle olsun. Al. Al merdiven yukarı kata, üst kata çıkan bir merdiven. Camın yarısı kapandı. Dışarıdan nasıl gözükecek? Onu merak ediyorum. Yani camın aslında çok kötü gözükmüyor. Şöyle merdivenden çıkıyoruz diyelim ki. Merdivenden çıktıktan sonra yapacağımız şey camlarla beraber şuraya, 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 şuraya ve şuraya merdiven boşluğu falan filan koymak. Şöyle çıktık diyelim ki korkuluk. Anladınız mı? Daha sonra abi şöyle 1, 2, 3. 1, 2, 3. Burası ayrı oda olacak. Şimdi diyeceksiniz ki abi ne yapıyorsun falan. Mecbur böyle olmak zorunda arkadaşlar. Merdiven bozuyor bu evi abi. Böyle iyi oldu gibi de bu odayı biraz daha şey yapabilirim. Bu geniş olsun. Aynen bu oda geniş olsun. Böyle olsun bu oda. Bu odanın kapısı buradan değil de şuradan olsun bence. Hemen kapısını şöyle bir şekilde koyabiliriz. Aynen. Şöyle geçebiliriz bu odaya. Aynen. Güzel. Bence kötü değil. Evin içini birazcık döşedik. Çok döşeyemedik. Sadece birazcık yani. Şimdi abi ben bir tane güzel bir mekanizma yapmayı düşünüyorum. O mekanizma için 1, 2, 3, 4. Şunu da şöyle aldım. 5. Şunları al, al, al. Şunları bir alalım hızlı bir şekilde. Köye baskın mı yapılacak dedin sen?
Aynen ben şu an onlarla çatışıyorum da birazdan gelirler.
Tamam, geldiklerinde benim haberim olacak değil mi?
Ver lan. Olur olur.
Tamam, okey. Ben sistemime başlayayım. Geldiklerinde haberim olacak. Ya bu bir, bu iki arkadaşlar. Sistemimiz fırlatıcı sistem. Bilginiz olsun. Öncelikle burayı açtım. Siyah bir düğme ekledim. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey çok basit. Aşırı basit.
Ben gidiyorum. Çık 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 çık.
Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4 ve şu 5.
No, no, no.
Yenileyiciyi ve kızıl taşlarımızı aldık mı? Yenileyiciyi aldık. Yenileyiciyi şuraya koyuyoruz.
Lan lan.
Tam şuraya. 2, 2 tane açıyoruz. Ondan sonra kızıl taşları şöyle 1, 2, şöyle 3 ve böyle koyuyorum.
Uzak durun abi benden.
Ondan sonra meşaleleri böyle koydum. Daha sonra böyle koydum. Daha sonra bir de şunun tam arkasına koydum. Sanırım düğmenin arkasına. Şu anda çalışıyor sistem. Fırlatıcılarımızı şöyle bir tane koydum.
Hadi aga kaçtık aga.
Ve bize bakacak şekilde koydum arkadaşlar fırlatıcıları. Sonra hunimizi alıyoruz abi. Hunimizi. Bunun üstüne çıkmamız lazım. Yalnız daha da üstüne çıkmamız lazım. Çünkü huni fırlatıcıya bakması lazım. Bir saniye. Huniyi böyle koydum. Buna bakacak şekilde diğer huniyi koydum. Ve üstüne iki tane sandık koyacağım. Hunilere monte edecek şekilde. Ay olmadı, dur dur dur. Şuradan koyarsam daha güzel olur.
Aa,
Şunu şöyle yaptım. Bunu da böyle yaptım abi. Bunun içine et koyacağım. Buradan eti olmayanlar gelsinler, et alsınlar. Bu kadar basit.
abi benim sağ taraf hiç azalmıyor.
Etler gidiyor, azalıyor farkındaysanız. Bu kadar et yeter. Tamamını da ileride doldururuz. Ama şimdilik biraz da çürük et atalım da <laughs> şey olsun. <laughs> Troll olsun. Evet, mekanizma bu kadar arkadaşlar. Bunları kıralım. Aynen. Ve bunun etrafını tamamen kapatalım abi. Şöyle şöyle şöyle. İşe yarar bir yer olduğunu düşünüyorum. Ama bunun önemli olan kısmı şuradaki sandıkların görülmesi. Sandıkları da şuradan gösteriyoruz.
Abi diğer taraf niye azalmıyor?
Şuradan da alabilir insanlar aslında da. <laughs> Şimdi benim ete mi ihtiyacım var? Ete ihtiyacım varsa şu düğmeye basıyorum.
Bana et atıyor. Okey, bu kadar mı? 5 tane mi attı?
Elitranın canına baktım. Daha var arkadaşlar.
Şu niye çalışmıyor?
Elitranın canı var.
Buna gelmedi. Bir dakika. Bir daha basıyorum. Bir yerde bir hata yaptık. Sanırım sandıkları birbirine bağlamakta veya hunileri birbirine bağlamakta hata yaptım.
Var var.
O zaman şöyle yapacağız. Şu fırlatıcıya bağlıyorum. Daha sonra bunun üzerine şöyle yapıyorum abi. Bakayım. Tamam. Fırlatıcıların içinde.
Tamam, Elitram'ın canı var daha.
Şunların hepsini bana verir misin? Sandığın içerisine hepsini koyalım. Şimdi çalışacak umarım. Bilmiyorum. Bu niye gidiyor? Bu niye gidiyor mu? Gidiyor. Bu buna gidiyor. Buna gidiyor mu? Gidiyor. Tamam. İkisi de çalışıyor abi. Fırlatıcıları da birbirine bağladık. Çek. Yardımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sen kaçıncı bloktasın Garloş?
GG olmaz merak etmeyin. 6000.
Oha. Garloş gelsene Elitra'yla. Şimdi ikisi birden çalışacak herhalde.
Abi Elytra ile geliyorum zaten. 25.000 bloktan geldim buraya.
Evet, ikisi de çalışıyor. 10 tane veriyor her seferinde. Her basmada 10 tane veriyor arkadaşlar. Güzel bir sistem oldu. En azından buraya gelenler etlerini alabilirler. Ne kadar şey kaldı? Burada yavaş yavaş hunilere, oradan da fırlatıcılara gidiyor.
Oha.
Okey, tamam, bu sistemi de kurmuş olduk. Vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. Gelsinler arkadaşlarımız, gelsinler ya. Adamız adam. Akıyoruz, yapıyoruz bu sporu. Hadi bakalım, güzel.
Bak.
Kırılmazlıkla tamir bulmam lazım. İkinci elitraya basacağım çünkü. Neredesiniz? Lan herkes yerine geçsin, kırılmazlığı bulamıyorum. Neredesin oğlum kırılmazlık?
Okey.
Neredesin?
Ver bana.
Tamam.
Şurada.
Ben 10 diye hatırlıyordum.
Ah, buldum.
20'ymiş.
Tamam, kırılmazlığı aldım. İkinciye basacağım. Arkadaşlar ben gidiyorum.
Oha.
Hadi görüşürüz. Dikkat edin kendinize bu arada. Ende gidiyorum. Bütün kanatları toplamaya gidiyorum.
Abi ende gitme.
Niye lan?
Sana çok önemli bir sürprizim var.
Ney?
Niye?
Gerçekten bak. Bak gerçekten bitmek üzere sürprizim.
Tamam tamam gel. Say.
Ben hazırım, köye gidelim.
Ha, tamam.
Ya golem çıkar mısın?
<laughs>
Kanka çık. Kanka çık.
Yazdım yaptım aga.
Ya
Geleceğini çok sanmıyorum da.
Lan çık şuradan.
ananı bacını. Golem sakinleş. Konuşacaksan vakit keş.
Oğlum golemi niye? Lan niye vuruyorsun köylüye? Köylüye vurduğun için sana vuruyor.
Yanlışlıkla vurdum. Dur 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 dur, öldürme.
Köylüye vurma.
Vay be.
Yanlışlıkla vurduğumu ben belirttim ama az önce sana.
Belirtmedin ki.
Duymadın mı beni? Hey man.
Hadi ben seninle aynı oranda uçacağım, tamam mı?
Oy.
Tamam, ben dönemeçe geldiğim zaman söyleyeceğim sana.
Ben
Dur. Başla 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 başla.
Şimdi 61 ile 61 var.
bir saniye.
Şuradan şöyle geldi Hugo.
Bu arada beni geçeceksin.
Gel bakayım. Bir tane daha yapalım.
Adam geçti beni lan.
Havaya. Hayır hayır geçmedim. Aynı yükseklikte uçuyoruz şu anda.
Kes. Bir tane daha.
Yo geçtin geçtin.
Geçmedim lan.
Geçtim, bayağı öndesin şu an. Sen şu an muhtemelen köydesin değil mi?
At bunu. At bunu.
Ha?
Oğlum <laughs> ne yapıyorsun lan?
<laughs>
At bunları.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hayır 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 hayır.
Bunları bunları. Yayı al. Yayı al.
Hayır.
Gel gel.
Zümrütleri çak.
Hayır. Hayır. Vagon gitti abi.
Öldün mü?
Uçsana oğlum.
Üzümlü kekim.
Elitram üzerimde değil.
Tamam.
Ölürüm de Elitra'yı kaybederim diye korkuyorum. O yüzden üzerime almıyorum ben. Köpeklerini ben çok sevdim abi. Yugi ismini koymandan dolayı muazzam köpekler gerçekten.
Evet.
Şimdi köpeciklerin nerede senin köpeciklerin?
Çok yukarıda da ne yapacaksın? Anlat, konuş.
Ah, it kopat.
Evet.
Bak şimdi it kopata bak, tamam mı? Sadece bak.
Oğlum.
Hayır, ismini değiştir.
<laughs> Çok güzel olmadı mı?
Lan.
Nerede diğeri? Yugi. Yugi'ye dokunmam. Yugi benim bir tane. Dur abi dur. Dur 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 tamam dur.
Hadi.
Dur dur dur. Dur. Gelme peşimden gelme.
Tamam. Az da olsa atmış.
Oha! Oha!
Yayya yedin mi?
Öldürdü lan.
Oha!
Neredesiniz siz?
Arkadan yedin yayya.
<laughs> Abi bak beni kışkırtma. Çok güzel isim oldu.
Arkadan yedim bu arada.
Tırtıllas çok güzeldi bence. Diğerlerinin isimlerini de değiştireceğim.
Oğlum niye değiştireceksin diğerlerinin isimlerini, mal mısın?
Çok yaratıcı isimler buldum onlara.
Oğlum az daha şeye çarpıyordum lan.
Abi.
Allah'tan kullanmasını biliyoruz ya.
He he.
Senin köpeğinden başka bir şeyin var mıydı? Dur tamam dur. Tamam, abi tamam.
Anca
Ya niye öldürüyorsun? Niye?
Çünkü hemen değiştireceğim biliyorum. Gelin köpekler, gel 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 gel.
Hayır değiştirmeyeceğim.
Ya git. Git git.
Değiştirmeyeceğim.
Mal değiliz bu arada. Gel gel gel, seri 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 seri.
Ya hayır.
Ne kaçtı?
Köpekleri niye kaçırıyorsun? Gel buraya.
Oğlum mal mısın ya? Seni ilgilendirmez.
Tamam tamam. Abi.
Hayır.
Abi köpekleri kaçırma. Ben onları çok sevdiğim için isimlerini değiştiriyorum.
Hadi bakayım oğlum ya.
Abicim. Ama ben onları bulacağım. Aga, yerin 1000 kat altına da koysam ben o köpekleri bulup isimlerini yazacağım. Bekle geliyorum. Bekle. Celladın geliyor. Bekle ecelin geliyor.
Kadar
Bekle. Eşeğin adı güzelmiş. Bero yapmışsın. Yaratıcı bir isim abi. Onu beğendim. Onu değiştirmedim o yüzden.
Ne?
Ne?
Ha, eşeği sakın değiştirme. Nerede lan diğer köpeğim benim?
Yok. Eşeği değiştirmedim.
Diğer köpeğim nerede lan?
Hadi az kaldı.
Ha burada.
Sen bu köpekleri nereye koymuş olabilirsin?
Gel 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 gel.
Sandıkların dolu mu? Sandıkların boş.
Hadi lan.
Üst katta ne var? Üst kat da boş galiba.
Lan vurdum. Hayır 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 hayır.
Aa. Oha, baya baya sandık yapmış lan. Adam işi gücü bırakıp sandık yapmış oraya.
Lan al şunu, al şunu. Heh. Oğlum nerede lan bu yerlerini unuttum şu anda.
Adam açar açmaz.
Nerede bu? Burada bir yerdeydi.
Göğüslüğü de fullleyeyim de arkadaşlar.
Heh heh heh.
Bak burası niye böyle? Oha buradan nereye Aa, asansör yapmış kendine lan.
Hadi.
Oha.
Dur dur, bir tanesini alamıyorum ya yanıma.
Hadi bir dolmak üzere chat.
Aa Allahu Ekber.
O gerizekalı niye üstte kaldı?
Yatmamız mı lazım?
Sen neredesin ki?
Hadi oğlum.
Geleyim seni kurtarayım abi. Bir ay, bir ay.
Yattım yattım yattım. Çık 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 çık.
Ben Nether'dayım.
Allah.
Yatamadım yatamadım yatamadım.
Yatamadı, yatamadı, yatamadı.
Lan. Hayır. Hayır.
Aha öldü.
Ya hayır. Ya Yugo hep senin yüzünden biliyor musun?
Öldün mü?
Ne yaptım lan ben?
Ya net senin yüzünden, bırak ya.
Ne yaptım oğlum ben?
Vazgeçti.
Ya abi KURTKOPAT öldü ya.
KURTKOPAT nasıl ölebilir ya? Kurtkopat'ın ölme ihtimali yok bu arada. Abi, abi.
Ya oğlum ne?
KURTKOPAT cidden öldü mü ölmedi mi? Ben şu an onu anlamadım.
Öldü, yatın yatın ya, yatın ya. Zombiler bastı köyü, onlara vururken ona vurdum ya.
Oha. Bir dakika şu yatağı buradan alıp dışarıya çıkaracağım.
Sinirlerim şu anda çok bozuldu ya. Aşırı bozuldu yani. Abi kendi ellerimle öldürdüm ya.
Çıktım çıktım.
Üf ya.
Aga kötü oldu ya.
Evet.
Ben böyle olacağını bileydim dokunmazdım bile ya.
İş ya.
KURTKOPAT'tan mezar yapmamız gerekecek. Mezar yerimize.
Sana yeni kurt bulayım mı?
Kanal büyüklüğü. Bakalım bir.
Hayır hayır.
Tamam bulmuyorum.
Kimi sevdiysek ölüyor birer birer. O sıkıntı.
Harbi lan.
Şunun içerisinde benim şey vardı arkadaşlar. End'e gidiyorum artık. End malzemelerimin hepsini bunun içine koydum. End'e giderken hiçbir ihtiyacım olmayacak. Ben Netherite setimle End'e gitmeye karar verdim bugün. Umurumda değil. Kurt kapat öldüyse bu saatten sonra ben de öleyim yani, anladın mı? Koruyamadık. Mal gibi kendi elimizle öldürdük. Sinirlerim çok bozuk şu anda. Bu saatten sonra hiçbir şeyin anlamı yok ya. Allah belasını versin ya. Yeter artık ya. Şu Yeni şalkırım. Bu kırmızı şalkırı şunun içine koyayım. Lazım değil. Şöyle dursun. Yeni şalkırım. Bu benim end şalkırım. Bir tane ben şeye örs yapmam lazım. Ama örsü sonra yaparım. Şunları şöyle koydum. Bu sinirle beraber ben zaten hayvan gibi girerim yani. Bütün ende girerim yani. Ağız burun dağıtırım. Kimse benim çok sinirlendim şu anda. Çok ciddiyim yani. Ben şey yapıyorum arkadaşlar. Gidiyorum artık ende.
Dur dur, ben bakıyorum, ben bakıyorum.
Tamam sen bak. Tamam ben gelmedim daha.
Bu saatten sonra ölsem de umurumda değil ya.
Shulker var.
Kurtkopat ölmüş.
Tamam.
Hem de kendi ellerimle öldürmüşüm onu ya.
Aga be.
Aga be gerçekten abi. Cidden çok kötü bir şey ya.
Hadi oğlum 3-4 tane vardı.
Aynen burada.
Kaç tane? Hiç mi yok?
Ben şunu şöyle yapmıyorum sabah kaç zamandır. Şunu şuraya koyduğum zaman herhalde bu buraya doğru gitmeyecek. Mal mal gibi şunu şuraya koymadığım için sıkıntı çekiyoruz.
Hmm.
Hadi atlıyorum abi. Hadi.
Balık farmında AFK mı bırakmamız gerekiyordu? Daha hızlı almak için.
Tamam hadi gidiyorum.
Balıkçı köylü yap. Balıkçı köylü yapacağım tamam. Balıkçı köylü yapacağım.
Hadi arkadaşlar. Yayından önce ben onları hepsini bir şalkıra koymuştum. Bütün malzemeleri. Hazırlıklı geldim arkadaşlar. Tam end'deyiz şu anda. Haritayı elimize alıyoruz. Kanadımız var zaten. Ölümsüzlük totemimiz üzerimizde. Olan ölürsem ölümsüzlük totemi de gidecek.
Hatan ne biliyor musun? Çok sevmek.
Allah belamı versin, bomboş. Oğlum ben şuralardan korkuyorum. Kara deliğe gidiyormuşum gibi hissediyorum.
İçinden geçtin çünkü oraların içinden. Oyun zor.
Karşıma bir tane iskeletor çıkıyor.
Abi ben oralara gitmeyeceğim ya.
Oğlum hiçbir şey yok ya.
Çok korkutuyor oralar beni.
Tamam bunlara sonradan ekleriz arkadaşlar.
Tamam. Buraya geldik mi lan biz?
Oğlum adamın anladın mı?
Vay gelmemişiz. Oha çok iyi.
Anladım anladım.
Adını yansıtıyor.
Abisi Kurtlar Vadisi. Shit.
Hemen buldum, hemen buldum. Şöyle takıyorum. Aç ağzını.
Okey mi bu?
Hayır sana sen değil, sen değil.
Yok şey versin.
Sana gerek yoktu Enderman.
Ha şu almaya geliyor.
Enderman şu anda boş yapıyorsun. Boş yaptığının farkına vardı bence.
Yok yok kabul etmiyorum.
Oğlum Enderman Allah çarpsın boş yapıyorsun şu anda.
Ne oluyor lan?
Hadi. Abi havuç havuç.
Ne diyorsun garloş?
Öyle diyor. Havuç havuç.
<laughs> Havuç.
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 Ah düzgün şeyler ver ya.
Havuç da vermiyor ya.
Allah aşkına ya. Daha düzgün şeyler istiyorum ben. Bunlar bana yetmez. Oo tamir.
Siz de ne kadar doyumsuz insanlarsınız arkadaşlar.
Kaybolma laneti. Ya bir git ya. Bok gibi şeyler vermeye başladı. Evet buna kırılmazlık basacağız. Bazı arkadaşlarımız şunları alsana falan filan demiş.
Oğlum doğru lan.
Alırız aga. Bir ara alırız. Bana ejderha kafası diyenler olacaktır muhtemelen. Onu da halledelim.
Ejderha kafası. Kafasını al abi.
Ejderhanın kafası nasıldır acaba ya? Ha? Ejderha kafasını aldım.
Ben ejderha kafası gördüm.
Tamam. Başka nereye gideyim? Şuralara gideyim mi ya?
At bunu.
Yoktur. Tamamını dolaşalım arkadaşlar.
Şöyle.
Tamamını dolaşacağım arkadaşlar. Ondan sonra bir tane kaleyi full lootlayacağım. Anladınız mı? Okey, ne tarafa gideceğiz?
Gel.
Şu tarafa gitmemiz daha iyi olur.
Ki vermeyecek böyle giderse.
Az kalsın düşüyordum ha. Chat başka var mıdır? Buradan döneceğim.
Ben Herobrine'in kafasına balık şelalesi mi yapayım ya?
Çok yukarıdan uçuyorum şey yapmak. Korkuyorum çünkü düşmekten. Sanırım buralarda yok ya. Son bölge arkadaşlar. Şurası son bölge artık. Şurayı da bitireyim de.
Yani.
Topladık galiba. Son bölgeydi burası. Tekrar geri dönüyorum. Buradan çıkmadı tamamen. Chat gördünüz zaten. Orası beni çok korkutuyor. Sanki ölecekmişim gibi hissediyorum. Oraya girmeyeceğim o yüzden. Hatta başlamış olabilir. Abi başlamış olabilir burası ya. Ben geri dönüyorum. Burasını hiç sevmiyorum ben ya. Evet şuralar, şuralar, şuralar. Umarım burada vardır abi. Tamam oraya girmeyeceğim abi. O topa girmek istemiyorum. Haritanın dışına çıkayım mı? Hah, şu taraf haritanın dışı. Şuranın hemen kıyısına gittiğim zaman chat bir şey söyleyeceğim. Bir tık daha gideceğim. Bir dakika. Aynen şurası. Şuraya geldim diyelim ki. Geldim. İlla ki ortalamamız mı gerekiyor? Şurada durdum. Oha, kötü iniş. Şöyle koydum, tamam. Şu anda haritanın dışındayım. Fişek az. Bunun farkındayım. Şu anda Shulker'ın içerisinde harita masasını aldım. Şuna tıkladığım zaman yeni harita mı açılacak? Öncelikle şu haritayı elimden alayım. Aynen. Şuna tıkladığım zaman yeni harita mı açacak? Sanırım yeni harita açtı. Tam emin değilim ama haritanın adı kaç? 31. Çok iyi. İlk harita 26 idi. İkinci harita 31. 31. haritayı elimden bırakıyorum. 31. haritayı alıyorum, koyuyorum. 31. Birinci. Tam emin değilim şu anda. Şu 4 ve bu 4 son. 31. harita. Tamam, yeni yerdeyim ben. Yerim şu anda belli. Burayı da biraz açsam mı? Burada da end bilmem neleri vardır bence. Çok riskli olabilir bu arada. Yeteri kadar havai fişeğim yok. Burada da yok galiba. Tamam hadi başlayalım madem. Hafiften açayım. Bir tane end city bulayım. Ondan sonra bırakırız. Bu harita yeni haritamız. End'deki ikinci haritamız. Çok büyütmedim mi oğlum bu haritayı ben? Oo aşağı. Aha buldum. Var mı? Vardır ya, burası büyük. Oğlum nerede lan senin gemin? Bir şey söyleyeceğim, senin gemin nerede? Senin gemin olmazsa imkansız ya olmaması. Abi bu şuranın gemisi olmaması imkansız bu arada. Abicim imkansız. Bir daha bakacağım uzaktan. Etrafından bakacağım. Nasıl ol yok ya? Nasıl yok? Evin üstünde. Nasıl yok ya? Abi bu kadar büyük bir yerin gemisi olması lazım ya. Girelim içeri. Allah'ım utandırma yarabbim. Aç ağzını. Aç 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 aç. Oha. Beni kendimi yaktın. Aç. Tamam. Burayı full lootlayayım mı arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Biraz tehlikeli olacak yalnız. Umarım başarılı olurum. Full lootlayacağım burayı ya. Endermenler hiç uğraşamam sizle. Boş yapmayın. Şu anda güvendeyim. Lootla abi. Tamam. Oğlum çok geliyorlar lan. Lan bir dakika bir dakika.
Neler geliyor abi? Kimler kimlerle beraber?
Ben yükselmeden kendimi şunun üzerine atıp mı? Oğlum sen şunu ağzını aç. Bir tane daha aç. Tamam sen öldün en azından. Ya senin ağzını burnunu kıracağım ama ha. Başlayacağım ha. Daha yemek istemiyorum ya. Ya yeter artık ha. Sinir bozdunuz ha. Al şunu. Al şunu. Al şunu. Lan al şunu, öl. Öl şuradan öl. Öl şuradan. Sen öl.
Öl. Tamam. Sen neredesin? Şöyle gel. Başka? Altıma blok koymam lazım artık. Tamam yeterli. Çok var, çok var, çok var. Sakin. Bir tane et. Tamam, bir tane altın elma. Şurası, şu bir. Sen öl. Başka? Nerede lan? Ha sen. Şöyle al. Tamam iki. Daha nerede ne oğlum? Ha dışarıdan da geliyor bir tane buraya. Okey. Başka var mı? Artık düşebilir miyim? Bir tane dışarıda var. Başka? Aşağıda var mı lan? Aşağıda yok gibi. Şöyle iyi. Güzel. Tamam burayı bitirdik herhalde. Aha. Bir tane de dışarıda var sanırım ya. Oğlum sen nasıl ya? Oğlum vursana artık bana. Ha üstümde bir yer var. Şuraya doğru gitmem lazım. Şuraya. Şuraya. Tamam. Burada ne vardı lan? Ben burayı hatırlamıyorum. Ha burada Ender sandığı var. End sandığı. Sakin olmam gerekiyor. Burası biraz sıkıntı olabilir. Yükselmemiz iyi oldu aslına bakarsan da. Burada bayağı bir...
Servet balta da işe yaramıyordu değil mi abi?
Bir dakika Yunus. Git başka yere git. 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 Ya da öl. Tamam. Öldürdük mü lan hepsini buranın? Öldürdük galiba. Sıkıntımız yok. Gayet sıkıntısız ilerliyoruz chat. Ne diyorsunuz? Güzel mi? 12 demir, zümrüt, elmas, end gözleri lazım. Şu lazım değil. At onu. Başka? Yeterli. Sen ver onları bana. Al bunları. Başka? Şu mu? Yok. Tamam. Bir sıkıntı yok. Şu end çubuğunu da atalım. Elitramız yarıya inmek üzere. End sandığının içerisine en azından kanat koyalım. Ne olur ne olmaz. Ölürsek kanadımız olsun. Mantıklı olan o. Tamam yeter ya, bu kadar yeter. Ben daha End City'de durmayacağım. Kaç tane şalkırımız oldu abi? Dünya kadar şalkırımız oldu. Sıkıntı yok gibi geliyor bana ya.
Elitra kaç tane elitram var abi?
Bir tane daha ekstra buldum. İkinciyi bulamadım. Çok güzel bir yere geldim. Elitra vermedi ya.
Hadi ya.
Tamam gidiyorum abi buradan.
Böyle içinde.
Ne?
Akvaryum değil, şelale yaptım.
Şöyle gidiyoruz. Burada nasıl gemi yok?
Ne?
Ona anlamsız geldi bana ya.
İçinde de kamp ateşleri var.
Evet ben buradaydım zaten.
Hah.
Bu tarafa doğru ilerliyorum.
Benimki daha şık.
Haritanın dışına çıkıyorum arkadaşlar.
Daha güzel.
Çıktım.
Güzel balıklar var burada.
26. haritayı elime almam lazım şimdi.
Tamam lan, oylama açıyorum.
Aa buralarda bir yerde ha. Neredeydi bu bizim şey?
Kiminki daha güzel? Hugo Garloş. Oha ya, tamam ekleyeceğim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şurayı lootladık doğru.
Ya.
Geldik abi. Oha.
925'e 375.
Olay ne olay?
Hugo.
Garloş da akvaryuma benzer bir şey yaptı ama ona göre şelaleymiş.
Tam balık şelalesi
Tamam.
Balık şelalesi yapmış.
tarzında bir şey yap.
Bizim yere mi, eve mi? Şey, ha
He he.
Aha.
geliyorum.
Aynen. Onun yaptığıyla benim yaptığımı karşılaştırdık da ben onun chatinde olmasına rağmen 3 katı oyla ezdim birazcık Garloş'u.
Ben şimdi söyleyeceğim size.
Evet.
Sabah oldu mu?
Önce Garloş'unkine bakıyoruz chat. Garloş'unki içinde balık yok,
Balıklar ölüyor.
Ne yapacağız şimdi biz?
süsleme yok.
Şurada balıklar.
İçerik üretirken bütün YouTube şey mi yapacağız?
Bu arada Garloş aşağı doğru dökülüyor sular. Her tarafı su yapmamışsın sen aşağıdan yukarı doğru.
Evet, yukarıdan aşağı doğru.
Tek tek koymamışsın bu arada. Gözümden kaçmaz.
Şelale yukarı inip çıksın diye balıklar.
Evet aga. Daha az özenmiş aga.
Aga kurt kapat öldü la.
Benimkini de göster bir insanlara ya.
Yani
Aga be.
Unutmuşlardı.
nasıl? İdare eder bence yani hani.
Benimkini bir daha göstersene.
İdare eder yani. Şimdi Yugo'nunkine gidiyoruz.
Yani idare et.
Bu arada abi kuvars bloğunun değdiği her şey güzel oluyor.
Bak
Net Yugo'nunki daha iyi.
Aynen.
Yugo'nunki tabii daha iyi.
Aynen.
<laughs> Ne soruyorsun o zaman?
O zaman niye anket açıyorsun?
Bununki alıntı alıntı.
Niye soruyorsun? Alıntı değil aga.
Bu
İzlemem mi gerekiyor?
Yugo'nunki net Yugo, boş yapma garloş. Gelin size bir şey göstereceğim, gel. Köye en büyük katkım benim bu. Basın şuradaki düğmeye.
Neymiş lan? Neye basalım? Hayır hayır. Oğlum bir an ok atacak sandım var ya, çok korktum.
Tamam daha yeter. Daha ne bak? Daha yeter.
Bu arada bunun hiçbir katkısı yok ki. Buraya
Nasıl katkısı yok gerizekalı?
boş abi bu ya. Ne ya?
çıkması için bir daha koymamız gerekiyor çünkü.
E tamam işte, koyulacak alınacak işte.
Evet. Abi koyup niye alıp uğraşalım
Geçerken alacaksın.
Mantık aynı.
abi?
Mal mısın oğlum? Geçerken alacaksın işte. Ben koydum üstelik, siz bile koymadınız. Hazırdan tavuk eti aldınız, hala konuşuyorsunuz ya.
Bir de bir şey diyeceğim ya. Benim deniz fenerimin içine sen kızıltaş şeyi mi, sistemi mi yaptın?
Evet.
Bundan niye benim haberim yok?
Niye biliyor musun? Çünkü bomboş, sırf görselliğe yönelik bir şeydi.
Niye?
Kullanışlı olsun dedim. O yüzden buraya sistem yaptım.
Arkadaşlar.
Sistem yaptım abi. Bu Yugo yanıma gelir misin bro? Yanıma gel. Ben senin abinim.
Neredesin?
Ara heykelin üzerindeyim.
Ara heykelin üzerine gelemem yalnız.
Ben senin abinim. Garloş.
<laughs> Ben senin abinim ne ya?
Evet.
Gider misin?
Vurma.
Vurmayacağım, git.
Niye?
Git lan.
Niye?
Yugo'yu çağırdım. Senin adın Yugo mu?
Olsun, benim de abim değil misin?
<laughs>
Tamam al lan al.
Eyvallah.
Hadi git ama.
Aga ben yukarıya gelemiyorum ama abi.
Gideyim mi?
Lan yeme lan, niye durduk yere altın elma yiyorsun?
Ha, ye dedim.
Oğlum blok koyup gelsene.
Abi yukarıdan aşağı atsana, bloğum yok.
Al sana blok atayım.
Bloklarını da ben atıyorum ya adamın. Al.
Al attım ben.
Ha.
Yugo.
Aa, örs varmış lan burada. Bunu arıyordum ben.
Yugo. Lan Garloş, ben sana altın elma vermiştim gitmen için, gitsene.
Ha, gitmem için miydi o? Tamam.
Evet, özel bir şey yapacağız, hadi git.
Tamam.
Dur lan, niye vuruyorsun? Niye? Garloş?
Adam her an ölebilir, vurma şu adamı ya. Evet bir dakika, şöyle bir.
Tamam, tamam.
Allah Allah ya.
Yap.
Tamam.
Aa bu daha iyi bence. Bundan daha iyi. Aynen bu. Bu bir. Bekle birazcık sadece.
Tamam.
Görüşürüz.
Niye diyeyim ki?
Yugo hiçbir şey karıştırma. Beni iteleme, git şurada bekle.
Karıştırmıyorum.
Bir şey yapıyorum senin için burada ya.
Karıştırmıyorum ki.
Aha abi bak bak bak. Yugo vermeyeceğim, başlayacağım ha.
Abi. Abi.
Git diyorum sana. İteleme.
Abi. Abi.
Bunu vereceğim arkadaşlar, bunu. Şunları da vereceğim. Bese bese abin. İn aşağı Yugo.
Nasıl inebilirim?
Zıpla in.
Bir dakika, ölürüm.
Ya da ben ineyim, ben seni tutacağım. Atla.
Nasıl tutacaksın ya?
Atla, tutacağım seni.
Su koysana oraya.
Hayır, atla, tutacağım seni.
Lan!
Yayında şey varmış lan. Abi kusura bakmayın, özür dilerim.
Oğlum yayyak niye senin yayının ismi de yayyak ya? Onu anlayamadım ben ya.
Arkadaşlar bir üzerinize bakar mısınız?
Oğlum gelsene artık Yugo.
Kaybolmadan arayalım şunları.
Allah rızası.
Ya nereye gel? Duymuyor musun beni? Bir şey konuşuyorum burada.
Bu arada duymuyordum. Kulaklık kulağımda yok.
Şalkır kutum kayıp. Bir sürü şeyim kayıp. Kazmam filan kayıp.
Neyin kayıp ya?
Ben ne yapabilirim abi?
Abi eşyaların Yugo'nun eşyaları sende diyorlar chatte. Bir E'ye bassana.
Ben de mi?
Ya abi üstüne bakmadan niye söylemiyorsun? Sen
Oğlum kaç kere bakacağım? Yok şalkır malkır kutusu ya.
Nereye gidecek abi? Diğer eşyaların hepsi burada da.
Yuga tamam, vermiyorum sana bir şey ya.
Tamam verme ya, ben çıkıyorum.
Ne alaka abi, sen niye çocuğa şey yaptın ki?
Almadım, düşmedi bana diyorum da kaç kere diyeceğim. Sen de abi diyen var.
Ya gitti.
Nasıl bende ya? Lan nasıl bende şalkır kutusu? Bu benim şalkır. Aa bendeymiş lan.
Abi sendedir tabii ki. Adamın yanında öldün bir de diyorsun.
Yugo.
Adam çıktı bile.
Yugo.
Ya bana baltamla şalkır kutumu at, ben bir şey istemiyorum ya valla. Bana hiçbir şey verme.
Gel gel peşime. Gel peşime. Oğlum birisi uyusun da sabah olsun. Ben uyumaya gidiyorum aga. Şu Berat'ın evi de olmasa uyuyamayacağım ha. Ali abi balta da sende. Tamam, o Yugo'nun baltasıymış, sonradan fark ettim. Bir tek şalkırla balta bana düştü. Çok enteresan. İkisi de önemli. Diğer her şey yukarıda kalmış. Lavın oradayım. Lav macunun yanındayım.
Oğlum ben lahmacun ha.
Ne?
Öncelikle Yugo. En iyi yedek ayakkabım. Bir bak istersen. En iyi yedek kalkanım.
Ne bu demir.
Pardon, özür dilerim, göğüslüğüm. En iyi yedek pantolonum. En iyi yedek kaskım.
Bunların hepsi yedek mi?
Evet. En iyi yedek kazmam. En iyi yedek küreğim.
Tamam.
En iyi yedek kılıcım. En iyisi kılıç bu arada. Al istersen bak.
Kılıç. Oha.
Ya.
Bayağı iyiymiş.
Havai fişek ihtiyacın varsa al.
Sen bana shader kutumu versene.
Kızıltaş ihtiyacı için al. Shader kutunu al. Altın külçesi, demirler, anında iyileşme.
Adam takıldı oraya.
Shader kutumu nereye attın? Shader kutum yok. Ha gelmiş, tamam gelmiş, tamam okey.
Heh. İyileşme, ateş direnci, 16 tane elmas veriyorum. Yeterli. Balta goyu da verdim. Al bakalım. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allahu Teala razı olsun senden.
Öp beni.
Gel öpeyim.
Hadi gel lavda yanalım biraz.
Ya ne lavda yanmasın ya.
Gel gel lavda yanalım.
Ya oğlum benim şeyim yok. Yemeğim yok.
Tamam.
Yemeklerim bile kaybolmuş. Nasıl bir yerde öldürdüyse beni, eşyalarımın yarısı aşağı düştü, yarısı yukarıda kaldı.
<laughs> Bunu çıkarıp sonra uçmaya çalışıyorum. Ben artık son işlemlerimi yapacağım. Şu yeni bulduğum elitraya tamirle kırılmazlık basayım. Ben nereye koymuştum? Ha. Şunu aldım. Kanadı aldım. Daha sonra geliyorum bunun üzerine. İkinci kanadımıza önce tamir, sonra kırılmazlık basıyorum.
Ne?
Aa, ha. Dedim ne olduk lan? Korktum bir an.
Hop geçtim. Hadi bir daha.
Yeni örs. Örsümü koyuyorum şuraya. Evet, geldim mi?
Hadi bir daha.
Evet. İkinci kanadımıza kırılmazlık ve tamir de bastık.
Portalı.
İkisinde de kırılmazlık ve tamir var. Ya bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mutlaka like'ınızı alırım. Tabi beğendiyseniz. Burada Ark'ın 5. bölümü var. Kaçıranlar için buradan ulaşabilirsiniz. Buradan da Minecraft'ın son bölümü var. Buradan da buna ulaşabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.